Büyüklerimizin suçu demiştik. Hani bu ikisini birden çıkarma muhabbetini filan ama adamlar ne yapsın? Yokluk insanı mucit yaptırıyor. Çocukluğumuzda çok değişikti zaten. Yani çocuklukta bakıyordum ben mesela böyle. Biz genelde mesela hiç tanımadığımız insanlara amca derdik. Yabancı Amerikan filmlerine bakıyordum. Onlar da bayım diyordu. Onlardan yola çıkıyordum yani. Büyüdük, baktım amca dayıya döndü. Yani 2-3 tane dizide mizide hep dayı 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 dendi. Demek ki annenin kardeşi olan taraf babanın kardeşi olan taraftan daha baskın geliyormuş. Günümüz kültüründe şu an artık sürekli dayı deniyor. Yani anlayamadım. Çocuklukta çok değişik seçimler yaptım. Yanlış seçimlerim oldu. Yani mesela yüksekokula giderken bir tane ne güzel bir bölüm açılmıştı. Daha yeni açılmıştı yüksekokulda Ege Üniversitesi'nin neydi onun adı? 9 Eylül'dü galiba. Aynen 9 Eylül. Şey bölümü. İtfaiyecilik bölümü. Ne kadar güzel girecektim orada. Striptizci gibi borudan kayacaktım. Alacaktım 5000 lira maaşımı. 10 numara oturacaktım. Olamadım. Olamadık, pompacı olduk. Pompacılık aslında fena meslek değil. Güzel meslek. Yani ismi birazcık enteresan pompacılığın. Yani değişik meslek. Bankaya gittiğimde bunları çok yaşıyorum. Yani kredi çekerken mesela genelde müşteri temsilcisi kadın oluyor. Soruyor ne iş yapıyorsunuz diye. Pompacıyım dediğim zaman durup bir daha bakıyor şöyle bir ne pompası diye. Acaba Brazzers'ta mı çalışıyor diye. Enteresan bir meslek. Yani taşa, makaraya, billura uygun bir meslek. Billur demişken billur yemek zorunda kaldım bir gün. Yani enteresan anılarımdan da bir tanesi de bu. Yani rahmetli oldu şimdi kendisi. Sağ olsun. Yani hayatımda ilk billuru o yedirdi bana. Normalde hiç sevmezdim yani billuru. Billuru severim tabii canım. Billursuz adam mı olur da yani yemeği sevmezdim. Gittim bir gün denize çıkacaktım tam. O da koymuş rakıyı. Rakının yanında da bir de sakatat seviyordu bu. Dedi aç dedi oğlum dedi ağzını geliyor dedi ham yap dedi. Aa, ham yaptım. Yedikten sonra dedi ki oğlum dedi ne yedin dedi. Ne yedim dedim. Dedi ki taşak yedin dedi. Hadi dedi benim dedim taşak geçme dedim. Yok yok dedi taşak yedin dedi. Ya dedim dayı ne yedirdin dedim bana. Yani idrarlı bir şeyi yemek enteresan geldi. İyi taşağını yedirdi diye seviniyorum. Yani başka bir şeyini de yedirebilirdi. O zaman daha büyük sıkıntı yaşardım. O zaman anlatacak bir anım da kalmazdı size. Yani daha büyük sıkıntı olurdu diye umuyorum. <clears throat> Aynen.